İçişleri Bakanı İçişleri Bakanı olsa, Ankara Valisi Ankara Valisi olsa, Ankara Emniyet Müdürü Ankara Emniyet Müdürü olsa o hareketi yapan polisi kapının önüne koyar, biliyor musun? Ne demek ya bir siyasi partinin arabasını kaçırırcasına el koymak, etrafını kuşatmak? Yaparlar mı? Yapmazlar çünkü kendileri bu talimatı vermiştir büyük ihtimalle. Bu büyük bir skandaldır. Demokratik bir ülke olsaydık şimdi ülke bununla çalkalanıyordu, biliyor musun? Araç hırsızlığıdır bu ya. Hiçbir kuralı ihlal etmemişsin, hiçbir yasa dışı durumun yok vesaire. Buna rağmen sen bir arabayı 3 arabayla engelliyorsun, anahtarına el koyuyorsun. Bu araç hırsızlığıdır. Suçtur. Böyle bir şeye müsaade edilemez. Ya ülkede mülkiyet hakkı denen bir şey kalmadı ya. Sen hangi kanuna dayanarak, hangi yasaya dayanarak bir otobüsü, bir siyasi partinin otobüsüne el koyuyorsun, durduruyorsun, engelliyorsun? Kim veriyor sana bu yetkiyi? Hangi yetkiyle yapıyorsun? İnanılmaz şeyler oluyor ülkede artık ya. İnanılmaz şeyler bunlar. Bak 2-3 sene sonra iktidar değişsin. Bunların hepsini hatırlayacağız ve ne kadar tuhaf şeyler olduğunu göreceğiz. Diyeceğiz ki ne tuhaf bir dönemden geçmişiz, ne tuhaf günler yaşamışız. Nasıl şimdi 12 Eylül'ü, 28 Şubat'ı, 12 Mart'ı, işte 27 Mayıs'ı öyle değerlendiriyorsak bugünlere de öyle bakacağız. Ne yazık ki öyle bakacağız. Demokrasi bu yöntemlerle askıya alınıyor işte. Hak, hukuk gasp ediliyor. Demokrasi dışı yöntemler bunlar. Kabul edilemez.